Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün e, sizin istedikleriniz adlı video oynuyorum. Bugün yanımda Memduh var. E, Memduh'un istediği bir oyun. Onu aldım.
Hazırlan.
Standoff iki istemiş. Bugün e, e, şu anda Wool'u gelebilir çünkü ben orada elimi kullanmak zorundayım olacağım.
Dört parmak challenge yapma.
Dört parmak challenge değil. Aman Allah'ım.
Son iki saniyede seni öldüreceğim.
Ah öldüm.
Ben de son iki saniyede öldürdüm.
Hı, tamam, gerçek oyun başladı. Arkadaşlar ee...
Base'den base'e ha ona göre.
Base'den base.
Ah be.
Lak.
Görmedim. Sıktım ama ölmedim. Bak arkandaki duvara gel.
Lak lak.
Yaramaz öyle.
Headshot değil. Headshot değil.
Son saniye body attım.
Yazdılar çabuk. Nasıl anlamazsın? En güzel anlatabileceğim şekilde anlattım.
Base'den kaçmak yok ona göre. Kurallarımız bunlar.
<gasps> Headshot. Ya.
Tuvalet olsaydı böyle bir şey çizerdim.
Ben A W P'de kimse yenemez oğlum.
Yeneceğim seni.
Tamam öyle düşün.
Tuvalete insan elini
Düşün, düşünmeyeceğim.
Oo nasıl?
Hem headshot hem de şey.
Ama şu an ışık
Duvar arkası vurdum.
Uf, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
O da şansa vurdum ha.
Şansı değil her şey.
Ah be vuramadım. Neyse sağ ol. Uf.
Nere?
Hazır mısın ölmeye? Çok güzel bir ölme olacak şimdi. Neredesin? Pis. Neyse orada kal. Oradan yine yere geçmek yoktur ona göre.
Ay sıkmadı.
Aa! Tam mermim bitti.
<laughs>
Şanslı çocuk. Oradan çıkmayacaksın ona göre.
I love you. Nereden?
O, oradan ileri geçmeyeceksin.
Tamam. Sen de o yerden ileri geçmeyeceksin.
Ben bu şeylerden ileri geçmem.
Hadi be, bastı headshot'ı. Son saniye.
Basarım oğlum ben. Ben hızlıyım bu oyunda, beni geçemezsiniz yine.
Dört parmağa halen daha alışmaya çalışıyorum.
Evet.
I love dört parmak. Four.
Aa sıkamadım. Son saniye. Uf. Nasıl sıyırtma be. Fark ettin?
Dur ben de sesleri açayım biraz ama çok ses.
Bu arada ben videosu sesi olması lazım ona göre.
Gördüm.
Yanlışlıkla şeye bastım ya, çok sinirim bozuluyor. Ah!
Aldım.
Be.
Tamam, o zaman sesleri açıyorum. Ama sesim çok az gelecek. Hadi bismillah.
Bir şey olmaz. Çok açma sesi.
Arkadaşlar soranlar olursa ben bu oyunu oynuyorum. Ah be. Ama çok değil ama oynarım.
Deagle'ı çektiğimi gördüğüm amaçla gözüküyor mu Deagle'cığım hızlı çektiğimde?
Hmm. Ama halen daha skinim yok. Yeni hesap açtım. O bir hesapta oynuyordum genelde ama bu YouTube hesabı. Yani öyle fake'i çakar headshot'ı basarım.
Şanslı çocuk.
Ne?
Deprem alıştım bakıyorum şimdiden. Zevkliymiş değil mi?
Çok güzel.
Sürekli scope alma. Kolay hedef olursun. Kaç canım var?
Bir canım kaldı. on dört ya da vazgeçtim, on dört.
Aa, kaç canım var?
on dört.
Şanslı çocuk.
<laughs> Vay bal.
Abi A W P ölmedi çocuk. Vallahi çocuk.
Hadi be.
Yemedi. Vallahi yemedi.
Hayır ya, tam öldürüyordum, gördüm.
İnceden aldım. İnceden.
Omzumda gördüm kendini ya.
İnceden aldım gene inceden. Hop. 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 Ah sıkamadım.
Aldım.
Nereye vurdu fark ettin? Bak nereye vurdu Hasan, şuna bak, ekrana bak.
Ne?
Nereye vurdu?
Aman Allah'ım.
Ucuz kurtuldun ha ne kadar.
Ya tam aldım bakıyorum ya.
Dediğim gibi ucuz kurtuldun. İstersen yer değişelim.
No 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 no.
Yoksa burası iyidir.
Burayı daha çok seviyorum.
İnceden gördüm.
Ya ince belli.
Oğlum inceden gördüğümden hemen şey yapacağım.
Fake. <gasps> Fake yemedi.
Asla.
Nasıl ya?
Asla.
Nasıl ya? <gasps> Bir fark var aramızda.
<laughs> Evet.
İnanamıyorum.
O da şanslı aldın bu panlara.
Yo, yo öyle hemen basıyor ya. Tabii öl ölmüyor ya. Yarım saat.
Gördüğün gibi vuruyorum seni. İnceden vurdum. Oo, ucuz kurtuldun ha.
Şurada güzel. Oo, on dört canım var. A W P'ye gene ölmedim. Neremden vuruyorsun acaba?
Deagle versus atalım uzaktan. He? Ne diyorsun? Ben uzaktan da keserim seni lan Deagle'dan. Ah be.
Headshot.
Hadi ben Deagle. Sen de Deagle al, Deagle al, Deagle al.
No deagle. Ben.
Deagle Deagle hadi uzaktan Deagle H S atacak.
No deagle.
on dört canla kurtuldu Köftor. Şanslı.
Bak be. Tamam deagle geliyor.
Keşke benim ekrandan görseler abi, biliyor musun? Öf.
Böyle çekersen ben birleştirirdim şeyleri. Ay o taraftan geçme yoktu değil. Sniper sesini severim. <gasps> Gördüm. O yedi canım var.
Aa, kaç canın var? Oğlum sen bir tane bala kurtuluyorsun
<laughs> Ay ya.
Tek seferde de duvardan geçiyor.
Ya yine. Ne?
Şanslı çocuk. Ben gördüğüm gibi sıkıyorum. Hiç acımam.
Tamam. Bekleyin gireyim hemen.
Aa, kafasının ucunu gördüm.
İndirme, benimkinden oynayayım işte. Tamam.
Yo ama öyle duvarın kenarında durursan oyunun tadı kalmaz ki.
E, oğlum ben senin kafanın ucunu görüyorum sadece.
Ya.
Kafanın ucunu. Ona göre oyna.
Ne bileyim ben bazen oynayayım.
Ah, sıkamadım.
Sıkamadı sıkamadı.
Ah.
Bak hem headshot hem de şey.
Vurdum ama biliyor musun? Ben de vurdum, aynı anda sıktık. Ah.
Ya sen, ben senin nereden geleceğini bilmediğim için.
E hep aynı yerden geliyorum ki.
Bizim sınıftan mesaj gelmişti, ona bakayım.
İstersen o yüzden diyorum sana yer değişelim, anladın?
Hmm. Bizim sınıfın iki grubu var.
Daha rahat oynarsın öyle olunca.
Gerçekten öyle değişik bir. Bizim sınıfın öğretmenlerle olan bir grubumuz var.
Hep aynı yerden gel, tek yerden gel.
Olmaz öyle.
Da bilmem, bakacağız.
Neden gördüm ama ölmedi.
Ne ya?
Vurmadın ki.
Yok.
Aa gördüm. Ya tam gördüm, bence de yer değiştirelim. Ben yer değiştirmek istiyorum.
Tamam bekle, izleyiciye geçiyorum.
Tamam geçtim.
Geçti. Tamam.
Tamam.
Gene keseceğim ki seni şans.
Bana ne kardeşim?
Sen çok şey yaptın şimdi avantajlı oldun şimdi ama hadi neyse.
Beklerim seni. Oo oradan ha.
Aa, dikkat çekmeyi unutmuşum. Neredesin sen?
Bu tarafa geçmek yok ha.
Gelmem ki hiç.
Buraya geçmek yok.
Ee, neredesin?
Ben güvendeyiz.
Arkalama sakın.
Arkalamam, ben, ben buradayım, olduğum yerdeyim.
Nasıl görmem ben sana oradan bakınca?
Neredesin? Ben de seni görmem.
Gördüm.
Ben de girdim. <gasps> Nereden vurdu? Ya.
Oğlum ben çok güzel oynarım ben bu oyunu.
Ya ben oynayayım.
En iyi sniperlardan biriyim ben.
Git be havanı.
Takımımdaki en iyi sniperlardan biriyim.
Havanı lüp diye çekeceğim seni şimdi.
Ah be, vuramadım.
Oha, yeni özellikleri var bu oyunun.
Ya olurdu, gördüm seni.
Aa, nasıl vuramadım?
Bu nasıl hayır.
Nasıl low?
Yüklediğim oyunun.
Ya.
Önceden bir görsem seni.
Denemek isterim, bakalım ne olacak.
Gülümse.
Dur bakalım. Bunun farklı versiyonları da var.
Gülümsüyorum.
Galiba.
Çek bakalım fotoyu.
Oldu.
Tamam hadi. Kafayı ucunu çıkar hadi göreyim seni.
Çek.
Gel güzelim.
Gördüm.
Hadi be.
Hadi oğlum.
Tamam hazır.
Çok zor işte.
Kafanın ucunu gördüm ha. Ah be, vuramadım. Sıyırtmalarla götürdün Hasan. Ah.
Aa, çok büyük.
Son bir mermi. One shot one kill baby'si.
Hadi.
Çık oradan. Ve bitti.
Hayır ya.
İyi.
Son şeyde şansa bağlı.
Bakalım.
Yo.
Şans.
Şansa bağlı değil oğlum.
Saçma sapan oyunlar var.
Proluktur.
Böyle sapık sapık oyunlar var.
Ben konum değiştirsem de her zaman proyumdur.
Bakalım.
Vay çakal, taşa gitti ya.
Oha, iki bin beş yüz altmış tane varmış. Çok komik. Yavaş bir şey.
<gasps> Gördüm ya. Sen az çakal değilsin ama.
Nerede?
Oğlum zeki olmak lazım ya.
Yani yaparsa.
Lütfen.
Ya hayır, bunlar zekilik değil, bunlar çakallık denir.
Belki unuttum hatırlamıyorsam.
Küçük ben Porto.
Dur. Games moddur.
Ah be.
Oyunum kastı.
Bakın.
Ha.
Biliyorum.
Niye oyunum kastı? Senin de kastı.
Evet biraz.
Ha evet.
Ah be. Hani yaklaşmayacaktın?
Güzeldir ama bu da.
Yaklaşmıyorum. Aa gördüm. Sen yaklaşıyorsun asıl. Artık evden çıkmak yasak memnu. Anca da geliyorsun zaten.
Oha, bu ne?
Git lan buradan.
Aha, Galaxy diye bir şey geldi.
Çık.
Evet.
Nerede lan?
Bir şey bulursan.
Nerede? Ah yedim.
Ne oldu?
Bir, bir de o evden çıkmak yok.
Güzel o zaman.
Biraz daha kısıtlandıralım.
Tamam sen de aynı yerden çıkmayacaksın o zaman.
Aa bak bir şey buldum.
Hayır şey ben şuraya geçemem. Şu bak bak zıpladığım yerden geçemem.
Ben kazandım.
Hayır. Hayır ya, yüzde yüz aldı ya.
Yüzde yüz bence.
Pırruş bağırırım çünkü video çekerim. Güzel ya.
Easy win. Devam.
Tamam. Bir, biraz daha oynayalım da. Yo ya da ya da yeter bu kadar.
Çıkışa bastım ben sana. Hasan çıkışa bas.
Arkadaşlar bu videonun da devamını isterseniz bu videoya en az yedi like gelecek. Devamı için Standoff'un devamını istiyorsanız yedi like, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Devam edelim. M C Hasan'ı ezdim eledim.
A- abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Ha, onları da oynayacağız. Okay.
Yorum atarsanız sevinirim. Bay bay.